Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bir önceki videomda Bosch Go akülü vidalamayı ürünü incelemiştim. Bu tamir malzemelerinden, aletlerinden devam edelim incelemeye diye düşündüm. Jakemy marka JM-8172 ürünümüz bu. Ben de bu markanın ilk kez ürününü kullanıyorum ama bu da uzun süredir elimde mevcut. Nereden ihtiyaç duydum? Böyle derli toplu, içerisinde birçok uç barındıran, pratik bir tornavida takımına ihtiyaç duydum. İnternette bin bir çeşit muadil ürün var. Ama baktığımda birkaç kişi bu ürünü incelemiş. Yurt dışı inceleme videolarına da baktım. Ürünün farklı farklı alt modelleri var. Farklılıkları da anladığım kadarıyla içerisindeki bulunan setin parçalarına göre değişiyor. Şu şekilde setin kendisini de göstereyim sizlere. Kapağına kadar mıknatıslıdır. Üst kapağı da mıknatıslı. Kendisinin bütün uçları mıknatıslı. Mesela benim elimdekine bakarsanız şu şekilde. Arkalı önlü bakın. Yok yok. Yani ben tamam bir büyük olan bir paketini satın aldım. Sebep ben tablet telefonda tamir ediyorum. Dizüstü bilgisayarda tamir ediyorum. Yani elimde imkan çerçevesinde her şeyi söküp takabilmeyi istedim. Birçok tornavida takımı aslında mevcut ama hepsi ayrı ayrı böyle X markanın onu bul çantadan bunu çıkar şunu çıkar derken böyle derli toplu bir şey. Çanta mı alalım yoksa bir elektronik tamir seti gibi bir şey mi alayım derken konu buralara kadar geldi ve araştırarak bu ürünü buldum. Sizlere bu ürün için de tavsiyede bulunabilirim. Çünkü ürünün birçok parçasını kullandım. Ne yaptım? Telefon ekranı, tablet ekranı söktüm. Dizüstü bilgisayar söktüm. Mesela üzerindeki şu tornavidası, şu hazır olan şu anki ucu. Şöyle göstereyim. Birçok işi bununla yaptım. Bu hep ucunda takılı kalıyor. Yani bunu şu açıdan değerlendirebiliriz. Hiçbir bozulma yok. Ne yaptım bununla? Laptop söktüm komple. Çocuğumun bazı oyuncaklarını işte pil yuvalarını söktüm. Pil değişimlerini yaptım falan. Bu ucunda sabit duruyor. Bununla sürekli kullanıyorum. En azından bunu şunu bozulmadığından dolayı uçlarının kolay kolay bozulmayacağını söyleyebilirim. Hiçbir sorun yaşamadım bu zamana kadar. Mıknatıslı hepsi. Kendisi de mıknatıslı. Yerleştirdiğimiz zaman aynen çekiyor. Bunun haricinde mesela aldığınız ürünün içerisindeki kaç parça olduğuna göre değişir. Benim bu hatırladığım kadarıyla 72 parça olması lazım. Ne değişiyor peki bunda diyeceksiniz. İşte içerisinde farklı farklı şeyler var. Neyi var? İşte metal bir cımbızımız var. Envai çeşit burada takımlarımız var. İhtiyaç olur mu olmaz mı? Ya size kalmış ama şunu söyleyeyim, çok aşırı bir fiyat farkı yaratmayacaktı. Ben alırken öyleydi. O yüzden de tercih ettim. İstedim ki her şey derli toplu olsun. İşte burada bir bakın vantuzumuz var.
Hani tablet ekranını sökerken falan bazen bazı modellerde çerçevede yapışkan falan denk gelebiliyor. Bununla tutturup onu kurtarabiliyoruz. Bakın kenarlardan kanıttırmak için şu şekilde. Yok yok yani içerisinde bunun. Ben de hemen hemen çoğu şeyini kullandım. Cımbız mesela bir elektronik tamirinde ulaşamadığım yerlerde çok işimi görüyor. Bakın şu da elastiki vidalama için. Direkt tornavidanın düz bir şekilde ulaşamayacağı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Nasıl kullanacaksınız? İşte şu şekilde. Gördünüz. Elinize ulaşamadığınız yerlerde kullanın. Bu bile yani benim için anakart montajında mesela altta böyle çoğu şeyi montajdayken bir yere ulaşayım da oraya işte bir M.2 SSD takayım, bir hard disk vidalayayım veya ulaşamayacağım bir yer var, kullanabilirim. Ucuna gerekli olanı da eklersiniz, kullanırsınız. Daha tabii farklı farklı kullanım alanları var. Uzun süre kullandığım için ben size bunu tavsiye ediyorum. İhtiyacınıza göre paketlerinize karar verin. Hangisi sizin hem bütçeniz olsun hem size ihtiyacınız olsun uygunsa onu alın. Tabii ki fuzuli olarak çok pahalı bir şey almayın. Burasını da şöyle yakından göstereyim. Burası da alt sıra. Burası da aynı şekilde mıknatıslı dört köşeden. Bu az önceki üst sıraydı. Bakın burada da mesela herhangi bir şeyi kanıttırarak zarar vermeden mesela laptopun vidalarını açıyorsunuz. Çerçevesinden ayırmanız gerekiyor gövdeyi. Ayıramıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen şuradan bir tane şundan alıyorsunuz. Burada bildiğim kadarıyla 3 tane var bundan. Şununla ayırma işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Bunu da kullandım. Aktif olarak kullanıyorum en üsttekine. Hala bir şey olmadı. Yani o ufacık plastik parça bile gerekli özen kalite verilmiş. Ne oldu şimdi? Birinci katımız burasıydı. Çevirdik şu şekilde. İkinci katı koyduk. Birbirlerine denk geldi. Sonrasında da tornavidamızı koyduk. Şu şekilde. Ve üst kapağımız da aynı şekilde mıknatıslı. Ben karton kutusuna kadar saklıyorum. Hoşuma gitti. Ve kapattık. Ürünün ben size bir satın alma linkini paylaşamam. Ama gene de bir bakacağım. Belki inceleme linki paylaşırım herhangi bir yerden. Bir forum vesaireden. Bir bakarız. Çünkü şu anda benim alalı çok oldu bu ürünü. Şu anda fiyatı nedir bilemiyorum. Kendi aldığım satıcıda da şu anda ilan mevcut değil. Paylaşacağım ben sizlere onu. Nihai tüketici olarak evinizde ufak çaplı tamiratlar yapıyorsanız, tornavida takımına ihtiyacınız varsa bütçenize göre Jakemy markasının Protec diye geçen setini, bu setini satın alabilirsiniz. Parçasına dediğim gibi sizler karar verin kaç parça olacağına. Ama iyi karar verin. Bir kere alınsın, tam olsun. Onu da söyleyeyim. Daha sonradan şuna da ihtiyacım var mı demeyin. Setler çünkü biliyorsunuz yani yanına ilave ettikten sonra hani büyüyor, her taraf tornavida oluyor. Alabilmişken imkan varken ihtiyacınıza da kesin eminseniz, mesela ben 72 parçaya tamir şey yaptım, karar verdim. Neden? Çünkü ekran sökerim, dizüstü bilgisayar sökerim, cep telefonu, tablet vesaire. Ve onun dışında da ufak tefek elimden gelen tamirleri gerçekleştiririm diye ben de birçok parça olsun istedim.
Sizler de buna göre ihtiyacınıza göre karar verin. Şöyle ürünün kutusunu da tekrardan göstereyim. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sizden bir abone, bir beğeni, bir de bildirimleri tümünü açmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.